Kadife Kelepçe dizisine 7 yeni oyuncu. Okuma provası 9 yapılacak olan Kadife Kelepçe dizisinde Seda Bakan, Aydan, Uğur Güneş, Emir, Ahsen Eroğlu, Çiğdem, Emre Bey, Efe, Celil Nalçakan, Tarık, Şebnem Bozoklu, Fiko, Devrim Yakut, Hayriye, Yeliz Korkmaz, Sezen, Yağmur Özbasmacı, Sevda ve Menderes Samancılar, Muhittin, rollerine hayat verecek. Yapımcılığını Erol Avcı'nın üstlendiği, Show TV'nin TMC Film imzalı, Kadife Kelepçe dizisinin 17 Eylül'de sete çıkması planlanıyor. Okuma provası 9 Eylül'de yapılacak olan dizide Seda Bakan, Aydan, Uğur Güneş, Emir, Ahsen Eroğlu, Çiğdem, Emre Bey, Efe, Celil Nalçakan, Tarık, Şebnem Bozoklu, Fiko, Devrim Yakut, Hayriye, Yeliz Korkmaz, Sezen, Yağmur Özbasmacı, Sevda ve Menderes Samancılar, Muhittin, rollerine hayat verecek. Emre Özdür, Hazar Kozis ve Ezgi İdil Esen'in yazdığı, Selim Demirdelen'in ise kurucu yönetmeni olacağı, Kadife Kelepçe, son olarak 7 oyuncu katıldı.
Orta sahaya Arsenal'dan dünya yıldızı, Fenerbahçe görüşmelere başladı.
Burcu Kirman dizinin Yasemin'i, Furkan Murat Uğur, Mete, Si, Deniz Altan Zeynep'i, Aslıhan Çelik ise Ela, Su oldu.
Euro 2024'ün heyecanıyla devam ederken transfer dünyasında da hareketli saatler yaşanıyor. Takımı Jose Mourinho'ya emanet eden Fenerbahçe yıldız oyuncularla görüşmeler yaparken, son iki sezonun şampiyonu Galatasaray'da kadrosunu nokta atışı isimlerle takviye etmeyi planlıyor.
Ayrıca diziye son olarak Ferzan Hekimoğlu, Merve, Kerim İlhan, Berk ve Taylan Güldere, Okan, rolleriyle katıldı.
Fenerbahçe görüşmelere başladı. Fred'in yanında kaliteli bir isim transfer etmek isteyen Fenerbahçe'nin Thomas Partey için de girişimlerde bulunduğu ortaya çıktı. Arsenal 2025 yılına kadar sözleşmesi olan Thomas Partey